Oy!
Oha! Oha! S S al.
Az siktir.
Orospu çocuğu önümde ya. Daha öldü.
<laughs>
<laughs> Abi vursana onu. Altıma sıçtım ya.
Cenk B site'da var bir tane. Kafeye geçmiş olabilir mi? Helal.
Amına koydu.
<laughs> Abi, nereden?
Nereden? Arkadan.
<laughs> Az siktir lan.
Nasıl ölmedi lan?
Oğlum yardım aldım ya.
Helal.
Gördünüz mü? Benim ben nasıl entry oynadım gördün mü?
Cenk çık vur Cenk. Cenk çık vur Cenk, oturma. Helal be.
Lan.
Vurdu lan adam.
Hadi Cenk bir tane daha. Oh, oh, oh siktir.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim, ne yaptım lan?
Evet ben bir pikle bakayım. Ya abi yine yardım alıyorum.
Ya ben ben bugün ben bugün bombalıyorum fark ettiyseniz. Koruyorum, ben seni koruyorum. Sen mükemmelsin. Ya abi bu
Çocuğu ne alaka?
Lan!
lan.
Yemin ederim ya böyle bir şey yok.
Ne alaka? Oy Görkem. Bir A-Long'dan geldi.
Mami sen yaşlanmışsın ya. Mami yaşlanmış cidden yani. Mami, Mami normalde A W P'li hepsinin kafasına vurması lazım. Vurdu lan.
Ah vurdu. Bile kafaya vurdu.
Aynen. <laughs>
Gidiyorum bütün aşklar yüreğim. Lizbon kaça boslanıyorsun? <laughs> Üç hafta taşımacılık Ayşe. Y T D İ Ş. Of üç kill mi?
Lizbon'a bak sen.
üç kill mi?
Lizbon'a bak sen. Üç kelime Cenk.
üç kill mi? Ne yapıyor lan bu çocuk?
Cenk sakin ol. Cenk heyecan yapma. Bravo beyler. Mükemmel bir oyun.
Bunlar hep B'yi boş bırakıyor. Varmış ya.
Aslında bey
Ağzıma sokayım. Ağzıma sokayım ben. Dur.
Abi ben bu videoda var ya şu an.
Öyle öyle sürüne sürüne gidip vurursun bence onu. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Dururun dın dururun dın dururun dın dırırın. <laughs>
Ay güzeldi.
Ah Cenk! Cenk dur! Helal.
Amına koydum çocuğu.
Kanka benim yaptığım vuruşu görseydin var ya.
Ya geldi beni vurdu ya. Sikerim ben bu oyunun artık yapanı da. Yapanın anasını da. Ben olsam mesela orada ölüyordum ama niye Ahmet ölmüyor?
Gel gel kur. Niye Ahmet ölmüyor?
Bak bak. Revan kasasından çıkan A P'ye bakın. Uy, aşağıda.
Aa, evet.
<laughs> Ulan Cenk.
Görkem çok iyi bir ikiliyiz.
Hadi bak.
Ya abi benim A P'm nerede?
<laughs>
Görkem yanında Y K var. Adam kuruyor öyle. Aa yakın var.
P S'ye dön. Görkem sağa yakın ha.
City. Kuruyor. Adamsın lan.
Evet.
O. Oha.
Aa side deck side deck side deck.
Kuruyor lan.
Kur çöz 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 çöz.
Çöz çöz çöz. City City çöz. Çöz çöz çözersin.
Çöz çöz çözersin çözersin.
Çözersin.
Allah Allah çözersin.